Biz bir buçuk yıl boyunca ortalama pandemi sürecinde çok zor bir süreç yaşadık.
Küçük ve orta ölçekli esnaf zora düştü. Bakanlık ve esnaf odaları harekete geçti. Zincir marketlerde bazı ürünlerin satışı yasaklanacak.
Zincir marketlerin satması tabii ki bizi zorluyor. Onlarca, binlerce şubeler var. Bizim sadece bir şubemiz var.
Bence çok iyi. İyi ki böyle bir şey düşünmüşler.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken'in zincir marketlerde bazı ürünlerin satışının yasaklanacağına ilişkin sözlerinden sonra dikkatler yeniden zincir market düzenlemesine çekildi. Bu konuda farklı bir çalışma yapıldığı ortaya çıktı. Özellikle küçük ve orta ölçekli esnaf salgın sürecinde aylarca iş yerlerini açamadı. Esnafın ayakta kalabilmesi için zincir marketlerin satışını yapabileceği ürünlere sınırlama getirilmesi konusu hızlandı.
E, pandemi süreci bizi yani yaklaşık bir buçuk yıl gibi bir geriye attı. Okulların kapatılması ve sadece hafta sonları dükkanların, işletmelerin kapalı olması bizi çok etkiledi ki biz kırtasiye sektörü olarak hafta sonları daha çok iş yapan işletmeleriz.
Pandemi sonrası istediğimiz verim ve ölçülerde iş hacmini yakalayamadık. Gitgide de düşüyor bu.
Alınan bilgiye göre zincir marketlerin nüfus kriterine göre açılmasına olanak sağlanması, satacağı ürünlere sınırlama getirilmesi, bazı ürünlerin de büyüklük hesabına göre satışına kural konulması konuları ele alındı.
Marketlerin satmaması güzel bir olay olacak bizim açımızdan, bizim gibi küçük esnaflar açısından.
Buna göre dört yüz metrekare ve altında olan zincir marketlerde kırtasiye ürünleri, elektronik eşya, beyaz eşya, mobilya, ev tekstili, sigara, nalburiye ve hırdavat ürünleri satılamayacak. beş bin metrekare kapalı alanı olanların satabileceği ürünlerin listesi de yeniden belirlenecek.
Eylül bir itibariyle vatandaşlar marketlere gidiyor ve marketlerin zincirleri her birinin on biner tane şubesi olduğunu varsayar, sayarak her bir üründen birer tane satsalar on bin ürün yapar. Ama bizim gibi esnaflar on bin ürün değil, sezonda üç yüz beş yüz ürün satsa bir yıl boyunca ayakta durmanın mücadelesini veriyor.
Esnaf meclise gönderilen yasa tasarısından memnun. Teklifin bir an önce geçmesini istiyor. Bu esnafa nasıl yansır sizce? Yani iş hareketlenme olur mu?
Yani bence işte bir hareketlenme olur. Çünkü gittiğimiz zaman birçok elektronik ürün satıyorlar. Sadece telefon değil, aksesuar satıyorlar, kulaklık satıyorlar, şarj kablosu satıyorlar.
Bunu esnaf olumlu buluyor diyebiliriz yani.
Kesinlikle olumlu buluyor ama bunu ciddi manada yapmaları gerekiyor. Yüzeysel değil, bunu kontrollü bir şekilde yapmaları lazım.
İnternet üzerinden yapılan satışlar da esnafın işini büyük oranda etkiliyor. Burada da düzenleme yapılması şart.
Zincir marketlerin yanı sıra internet satışlarının da kontrol altına alınması lazım. Bir ürünün on tane fiyatı olmaz. İnternete giriyorsun, X bir marka yüz on lirayken tamam başka bir marka onu yüz altmış liraya veriyor. Limit belirlenirse bizim için biraz daha iyi olur. En azından biz korunuruz. Sonuçta aldığım en son okuduğum habere göre geçen ay yüz bir bin, yüz bir bin esnaf kapattı.